Ve lâ hum yunqazûn. Kim onları kurtaracak? Kendilerini bile kendi kendi kendilerini kurtaramazlar. Şimdi e, benim şeyhim beni kurtaracak. Adamda ibadet yok, bir şey yok. Gitmiş bir, mesela bir yere. Benim şeyhim diyor beni kurtaracak. Hatta bana böyle biri dedi. Dedi ki ben denizin ortasında boğulacak olsam bile diyor. Tam boğulacağım. Ya şeyhim yetiş. Hemen diyor gelip ve beni kurtarır diyor. Dedim ki vallahi kurtarmaz. Seni balıklar yer balıklar. Ne kurtaracak? Allah kurtarır Allah. Hiç unutmuyorum, bir yerde çalışıyoruz. Ben demirciyim. Merdiven takıyoruz. Merdiven sallanıyor. Ya diyor ki bak tut bunu. Tut. Diyor şeyhim tutar. Ya tut. Ne şeyhim tutacak? Bak başımızı kıracak. Düşecek. <laughs> Şeyhim tut. Ya tutmaz. Tut tut. Tut be Müslüman tut. Tut. Bu inanç şirktir kardeşler. Olmaz. La ilahe illallah. İşte kim onlara yardım edecek? Ve inne şe'nughrikhum fela sarikha lehum ve lehum yunqidun. Kim onlara yardım edecek? Hiç kimse onlara yardım edemez, kurtaramaz. Ancak İlla rahmeten minna ve meta'an ila hin. Katımızdan bir rahmet olarak belli bir zamana kadar Allah diyor. Yaşasınlar için kurtarırız. Belli bir zamana kadar. Rahmeten minna, ancak onları biz kurtarırız Allah diyor. Ne zamana kadar ya Rabbi? İlahin, belirli bir zamana kadar Allah diyor. Ha, o zaman madem ki Allah Tebareke ve Teala bizleri yarattıysa hükmeden de kendisinden başka kimse değildir. Ya o zaman şu hemen aklına gelir. El-hâliku lihâzihil eşyâ huvel mustahakku lil ibâde. Bu eşyaları yaratan kim ise hakkıyla ibadete layık olan ondan başka kimse değildir. O da Yüce Allah'tır. Tebareke ve Teala. Evet. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ, bakınız iyi dinleyin. وَاِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Onlara denildiği zaman bakınız geçmiş kavimlerden ibret alın. İbret alın ve geleceğiniz için sakının ki rahmet bulasınız. Allah diyor. İbret alın ki geçmişteki olan kavimleri helak ettik Allah diyor. Eğer siz de bu Kur'an çizgisinde, Resul çizgisinde uymazsınız, yürümezsiniz, hayatı tatbik etmezsiniz, bu şekilde yaşamazsınız, Allah da sizi helak edecektir. Bize mesaj veriyor. Yani bu kıssalar esatirul evvelin böyle masaldan ibaret değildir. Kafirlerin dedikleri gibi. Esatirul evvelin.
Ya Muhammed, bunlar masaldan ibarettir diyorlar. Şimdi demiyorlar mı? Kur'an tahrif edilmiş. Kur'an'daki kıssalar diyor. Aynı, aynı zihniyet, aynı şekilde bunları söylüyorlar. Vallahi yarın parmaklarını ısıracak. وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ. Kıyamet gününde zalimler, kafirler, müşrikler, mütekebbirler parmaklarını, ellerini ısıracaklar. Keşke Resul'e uysaydım, keşke Kur'an'a uysaydım. Ama keşkenin hiçbir faydası yoktur. Ya, ya, asatirül evvelin ha, göreceksin. Göreceksiniz. Allah bildiriyor. La ilahe illallah. La ilahe illallah. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. Allah'ın ayetlerinden onlara tebliğ, haber geldiği zaman bakınız bu Allah'ın kelamıdır. Allah bunu emrediyor. Resul emrediyor. Bakınız buna uyun denildiği zaman mu'ridun. Yüz çeviriyorlar. Mu'ridin. Yüz çeviriyorlar. Tarih boyunca böyle olmuştur. Tarih boyunca günümüze kadar da bu şekildedir. Bu şekildedir. Yüz çeviriyorlar. Kibirleniyorlar. Kibirli, kibirlerinden dolayı. La ilahe illallah. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ. Bu kibirlenenler, vurdum duymazlık yapanlar onlara denil, denildiği zaman bakınız Allah'ın vermiş olduğu rızıktan infak edin. Bakınız zekatınızı verin. Verin bakınız yardım edin miskinlere, tasadduk edenlere, yani tasadduk edin, yardım edin denildiği zaman قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا Müminler onları diyor, tamam mı? İnfak edin, işte kafirler derler ki işte قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ أَطْعَمَهُ اِنْ أَنْتُمْ إِلَّا ف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينَ. Neden biz bunlara verelim? Niçin malımızı tasadduk edelim? Malımızı yani benimle beraber mi kazandınız? Niçin? Allah dileseydi Allah onlara verirdi. Niye biz verelim? Allah onları görmüyor mu? Ha? Niye verelim? Tıpkı neye benzer biliyor musunuz? Firavun'a nasıl bu, bu şekilde hitap ettiği gibi Firavun, e, Karun, Karun, Karun'a hitap ettiği gibi Karun ne yaptı? Kibirlendi.
İnnehu utitu ala ilmin min indi diyor. Ben kazandım, ben ettim, ben yaptım diyor. Peki sonu fehasefna bihi ve bidarihi'l ard. Allah onu ve mülkünü yerin dibine geçirdi Allah Tebareke ve Teala. La ilahe illallah. Yani bu malı Allah sana verdi ey Karun. Ey Karun gibi insanlar. Bu sadece Karun değil, bütün insanlara. Malını gerektiği zaman Allah yolunda harcamayanlara aynı şekilde bu onlara hitap ediyor. Allah seni zenginle imtihan ediyor, onu da fakirle imtihan ediyor. Fakirlere hakkını vermek için Allah bu zenginliği sana verdi. İmtihandasın. Ben kazandım. Bana ne? Allah dileseydi verirdi onlara. Allah onları görmüyor mu? Ayette geçtiği gibi. Ben kazandım, ben ettim. Sonra da fehasefna bihi, Karun'u yerin dibine geçirdik. Bu şekilde de Allah yolunda harcamayanları gene Allah Tebareke ve Teala orada sevfe tekunu aleyhim hasreten ve nedameten yevmel kıyame. O kıyamet gününde keşke şöyle etseydik, böyle yapsaydık, keşke infak etseydik ama keşkenin hiçbir faydası yoktu.